Suyun kıymetini, değerini bilmemiz gerekiyor. Damlama da bunun aslında kıymetini biraz daha kullanım açısından, uygulama açısından bizlere iyi öğreten sistemlerden bir tanesi. Bu anlamda şu an çiftçilerimizin rağbet göstermesinin nedenlerinden bir tanesi hem işçilikten hem su tasarrufundan hem de elektrik tasarrufundan kaynaklanan nedenlerden dolayı şu an günümüz çiftçilerimiz damla sulamayı yaygın bir şekilde kullanmaktadırlar. Mailin kodun ne olduğu çok önemli değil. Önemli olan tarım arazisi olabilmesi. Önemli olan orada bir bitkinin olabilmesi. O bitkinin de bir canlı olduğunu algılayıp o bitkinin de su ihtiyacını giderebilmek için bugün dediğiniz gibi artık bizim vahşi sulama dediğimiz salma sulamamız artık bölgemizde çok nadirleşti. Bunun artık hem programda bahsettiğiniz gibi hibesel desteklerinin en önemli paylarından bir tanesi de bu. Bizim çiftçimiz görmediği bir olaya inanmak istemiyor. Görmek çok önemli. Gördüğünün de neticesini alması da çok önemli. Çünkü Türkiye şartlarında maliyetlerimiz günden güne artıyor. Günden güne arttığı için artık çiftçi de bir, bir ekonomist gibi bir muhasebe hesabı yapmak zorunda kalıyor. Bu noktada yatırımlara kalkılıyor.